Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf İngilizce 1. ünite School Life, yani okul yaşamı ünitesinin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Ne yaptık? Kelimelerimize baktık arkadaşlar ilk videomuzda. Ondan sonra Simple Present'a giriş yaptık. Yapısal olarak inceledik. Kullanım alanlarına baktık. İşte bazı istisnaları falan belirttik. Şimdi arkadaşlar WH question'lara baktık ayrıca. Şimdi biraz daha egzersiz yönelik bir videomuz olacak. Evet, exercise demiş. Egzersizlerimiz bakalım. Complete the conversation. Arkadaşlar buna biz ne demiştik hatta? Instruction değil mi? Bir önceki videoda gördüğümüz. Mesela ne demiştim ben bir önceki videoda örnek olarak? Mesela match the house. Yarım verilmiş olan cümleleri birleştirin. Instruction bu komut. Öğrendiğimiz kelimeleri böyle tekrar edin. Neymiş komutumuz? Complete the conversation. Konuşmayı tamamla. Using, kullanarak, the given expressions, verilen ifadeleri kullanarak. Şimdi bakıyorum. Burada tırnak içinde bana ifadeler verilmiş. Burada Betty ve Mary konuşuyor. Betty ve Mary'nin konuşmasına ekleyeceğim arkadaşlarım ben bu ifadeleri. What about you? Ya sen demek arkadaşlar. Ya sen. See you around Mary. See you around. Civarda görüşürüz. Yani görüşürüz diyelim ya. Yani sağ ortalıkta sağda solda görüşürüz. Bir yerde denk geliriz belki demeye getirmiş. Around diyerek. See you around diyerek onu kastediyorlar. Görüşürüz anlamına geliyor arkadaşlar. Görüşürüz. Where do you teach chemistry? Chemistry. Arkadaşlar kimya demekti chemistry biliyorsunuz. Hatta telaffuzunda C ve H yan yana olmasına rağmen K sesiyle telaffuz ediyorduk. Ç demiyorduk. Where do you teach chemistry? Nerede öğretiyorsun kimyayı? Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. That's great. Bu muhteşem. What do you do? Ne yaparsın? Arkadaşlar. What do you do? Ne yaparsın sorusu meslek anlamını taşıyor. Yani ne mesleği yaparsın? Hangi işi yaparsın? How do you spell your school's name? How do you spell? Spell arkadaşlar kodlamak, teker teker okumak anlamına geliyor. Kodlamak. Mesela ne söyleyelim? Spell ifadesi S P E L L, S P E iki çift L gibi. Bu kodlamak oluyor işte. Teker teker söylemek. How do you spell your school's name? Okulun adını nasıl kodluyorsun? Bakalım şimdi. Bir tane de kırmızı kalemimden açayım. Yaptığımızı kırmızı ile işaretleriz. Evet, devam edelim bakalım. Hi, my name is Betty. Merhaba, benim adım Betty. Hello, I am Mary. Ben Mary. Blah blah Mary. Nokta nokta Mary demiş. Bakalım ne demiş? Cevaptan anlayacağız. Betty'nin cevabı pleased to meet you too. Tanıştığımızda ben de memnun oldum. Demek ki Mary ne demiş? Ben memnun oldum tanıştığımızda demiş. Bakalım burada hangi ifadede onu görebiliyoruz. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum.
Nice to meet you, Betty. Pleased to meet you too. Blah blah Mary. Nokta nokta Mary. I am a doctor. Doctor doktor demek. Burada Betty Mary'e ne sormuş? Mesleğin ne? Ben bir doktorum. What do you do? Arkadaşlar, mesleğin ne sorusu buydu. Ne yaparsın? What do you do? Ne yaparsın Mary? Ne iş yaparsın Mary? I'm a doctor. Mesleğimizi belirtmeden önce A, N kullanmamız lazım arkadaşlar. Mesela I am an engineer diyebilirdim. An engineer. I am a teacher gibi. E ya da N kullanacağız. Burada E ile başladığı için N, T ile başladığı için E kullandık. I'm a chemistry teacher. Şimdi ben bir doktorum demiş ve meslekle alakalı karşıda bir cevap da almış. Yani kendisi meslekle ilgili bir bilgi verdikten sonra karşı taraftan da meslekle ilgili bir bilgi istemiş galiba. Ya sen sorusu arkadaşlar buna uygundur. Kendiniz bir konu hakkında bilgi verirsiniz. Sonrasında da aynı konu hakkında bilgi almak için karşıdan what about you dersiniz. Ya sen. What about you? Ya sen. I'm a chemistry teacher. Ben bir kimya öğretmeniyim. Blah blah blah. Then you do experiments. Do experiment. Arkadaşlar, experiment deney demek. Do da yapmaktı. Yani deney yapmak anlamına geliyor. Öyleyse sen öğrencilerinle deney yapıyorsun. Bunun için ne kullanabiliriz? Şimdi şöyle bir işaretleyelim. Nice to meet you gitti. Gerçi bunu böyle kullansam daha güzel olur. Nice to meet you gitti. What about you gitti. What do you do? Ne yaparsın gitti. Üç tane yapmışız. Evet. Bakalım. See you around Mary. Sonra görüşürüz Mary. Where do you teach chemistry? Nerede okutuyorsun? Yer söylememiş arkadaşlar. That's great. Bu muhteşem. Olabilir mi? That's great. Bu muhteşem. Öyleyse öğrencilerine deney yapıyorsun. That's great. Evet. Blah blah blah. Then you do experiment with your friends. At Bornholm High School. At demiş. Yer belirtmiş. Bornholm Lisesi'nde. Arkadaşlar, burada nerede kimya öğretiyorsun sorusu uygundur. Where do you teach chemistry?
Where do you teach chemistry? Yer belirttiği için where sorusu uygun. Devam edelim. Tabii sayfayı alabilirsem. Yapıştı sayfa. Sorry. Üzgünüm. I think it's not English. Yani Bornholm Lisesi deyince Mary sorry demiş. Üzgünüm. I think it's not English. Sanırım o İngilizce değil. Yes, you're right. Evet, haklısın. It's not English. İngilizce değil. And it is Bornholm demiş. Yani kodlamış. I have to go. Şimdi kodlama yaptığına göre kodlama ile ilgili bir soru lazım bize. Ne kaldı zaten elimizde? That's great'i de kullandık. How do you spell your school's name? Okulun adını nasıl kodlarsın? See you around Mary. See you around Mary sonra gelecek. How do you spell your school's name de aşağı. Sorry, how do you spell your school's name? Okulun adını nasıl kodluyorsun? Kodladım. Arkadaşlar, kodlama spell dediğimiz zaman BORN İngilizce harfleri kodluyoruz. HOLM. Sonrasında bir şeyler denmiş. Bye Betty demiş. Görüşürüz Betty. Bunun için ne demiştik? See you around Mary ifadesi uygun. See you around Mary. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni bir instruction'ımız var. Read the text. Metni okuyun. About Eleanor. Eleanor hakkındaki. And fill in. Fill in doldurmak arkadaşlar. The blanks. Boşlukları doldurun. In the next text. Bir sonraki metinde. According to the first one. Birisine göre olan daha doğrusu ne demiştik? Boşlukları doldurun. Bu. Birinciye göre. Olay şu arkadaşlar, biraz farklı bir egzersiz. Şimdi metin okuyacağız. Bir kişi ağzından anlatacak Eleanor. Kendi metnini, kendi hikayesini. Sonrasında biz de onun hikayesini anlatıyormuş gibi. İşte ben bir öğretmenim diyor. Biz de o bir öğretmen diyeceğiz. Onun hikayesini anlatacağız. Şimdi Eleanor'un hikayesi arkadaşlar. Dram dolu Eleanor hikayesi. Bakalım. İşin şakası. I'm a teacher. Ben bir öğretmenim. And I live far from my school. Far uzak demek arkadaşlar. Far from my school, okulumdan uzakta yaşıyorum.
Because of that, bundan dolayı I wake up early. I wake up early. Erken kalkarım. My typical day, tipik sıradan yani arkadaşlar. Benim sıradan bir günüm. Starts at 6:30 ya da half past six. İki şekilde de okuyabiliyorduk. Buçuk diyeceksek half kullanmamız lazım. Ya da 6:30, 6:30 diyebiliriz. Benim normal bir günüm 6:30'da başlar. After I wake up. After sonra demekti arkadaşlar. Önemli bir bağlaç. Kendisinden sonra gelen cümleyle çeviriyoruz. After I wake up. Uyandıktan sonra. I take a shower. Take a shower. Duş alırım. Then I have breakfast. Ve sonrasında, then sonrasında demek. O da bir bağlaç. Sonrasında kahvaltı yaparım. With my family. Ailemle. At quarter past seven. Burada da quarter ifadesi var arkadaşlar. Çeyrek. Quarter past seven. 7 çeyrek geçe. And leave home at quarter to seven. Eight pardon. Arkadaşlar burada da yine çeyrek var. Ama bu sefer quarter past demiyoruz. Quarter to eight diyoruz. Yani ne? 8'e çeyrek kala. It takes almost 45 minutes. Almost neredeyse. Neredeyse 45 dakika alır. To go to my school. Okuluma gitmek. I arrive at school. Okula varırım. Varmak arkadaşlar. Arrive. At half past eight. Buçukta. 8.30'da. The lessons, dersler start at 9 a.m. AM dememiş ama AM muhtemelen sabahtır. Gece 9'da ders başlatacakları zannediyorum. I teach physics. Ben fizik öğretirim. So, bu yüzden, bu da bir bağlaç. Bu yüzden I spend most of my time, zamanımın çoğunluğunu, çoğunu at physics lab, fizik laboratuvarında harcarım. Harcamak, türetilebilir zaman harcamak, para harcamak gibi. Geceyi geçirmek, harcamak anlamında kullanılıyor. I have many materials. Many materials, birçok materyale sahibim. To teach physics. Ne öğretmek için? Fizik öğretmek için. Because students learn. Çünkü öğrenciler öğrenir. Better, daha iyi, with them. Onlarla. Çünkü öğrenciler materyallerle daha iyi öğreniyor. Evet arkadaşlar. Materyal öğrenmenizi kolaylaştırıyor. The classes finish at 4. Dersler 4'te biter. I am off on Friday. He, be off. Arkadaşlar off kapalı anlamına geliyor ya. I am off on Friday mesela. Cuma günü kapalıyım. Yani şeyim diyor. Tatilim, tatildeyim. Friday, Saturday and Sunday. Güzel. Cuma, cumartesi ve pazar tatilmiş. On Friday, cuma günü I do shopping. Alışveriş yaparım. And go to the gym. Ve spor salonuna giderim.
At the weekends, hafta sonları, I prefer spending, burada yine spend kullanmış. Spend my whole day. Günümü harcarım, günümü geçiririm. With my family, ailemle geçiririm. My son Tim and my husband Brad. Oğlum Tim ve eşim Brad loves being in the nature. Being in the nature doğada olmaktı. Doğada olmayı severler. So bu yüzden we go trekking. Doğa yürüyüşüne gideriz. When the weather is nice. Hava güzel olduğunda gideriz. Seviyorlar. Gidiyoruz demiş. Şimdi arkadaşlar burada hep kendi ağzından birinci şahıstan dinledik. Biz artık ona üçüncü şahıs gözüyle bakıp o şekilde anlatacağız. Evet. Ne demişiz? She is a teacher. O bir öğretmen. Artık I am dememiş dikkat etsen. She is demiş. Farklı. She, o, far from her school. Okulundan uzakta ne yapıyordu? Hangi fiil vardı burada? Live fiili vardı. Yaşamak. O okulundan uzakta yaşar. She dediğimiz için live ne olacak? S takısı alacak. Arkadaşlar bu etkinliğin olayı bu. S takısı kullanacağız. So, okulundan uzakta yaşar. So she blah blah early. Erken ne yapardı? Erken kalkar. I wake up early demiş. Biz de bu durumda she wakes up diyeceğiz. Uyanır. Erken uyanır. Her typical day. Yine tekil. Onun sıradan bir günü. 6.30'da ne yapıyordu? Başlıyordu. Start. Zaten burada destek almış. Çünkü yine aynı ifade. Üçüncü tekil. Starts. She blah blah home. Eve nokta nokta yapar. Ya da evden artık bakacağız. 7.45'te quarter to 8, 8'e çeyrek kala evden ne yapıyordu? I leave home at, leave. Ayrılıyor evden. She leaves tabii ne olacak? S takısı alacak. She leaves home at 7:45 and blah blah at school. Okula varır. Arrive fiili arkadaşlar. Arrives. Varır. At <clears throat> 8:30, 8.30'da. It usually genellikle 45 dakika, 45 minutes to go to school. Okula gitmek 45 dakika alır. Takes ifadesi arkadaşlar. Almak. It usually takes. Genellikle alır. At it kullandığımız için zaten S takısı var. The lessons çoğul. 30 minutes later. 30 dakika sonra arkadaşlar şimdi dersler kaçta başlıyordu? Şimdi bakalım. The lessons start at 9. 9'da başlıyorsa 30 dakika sonra ne olur? 30 minutes later the lessons start. Başlar yani. Burada çoğul olduğu için S takısı yok. After she arrives at school. Okula vardıktan 30 dakika sonra başlar. Burada küçük bir zaman hesabı yapmışız. She blah blah physics. Fizik öğretiyordu değil mi? Teach. Arkadaşlar teach öğretmek ama Ç sesiyle bitenler ne yapıyorduk? ES takısı geliyordu. She teaches physics and she most of her time. Zamanının çoğunu ne yapar? Spends. Harcar.
At physics lab, fizik laboratuvarında. She blah blah many materials. She has arkadaşlar. Have'in S takısı almış haliydi has hatırlıyorsanız. She has many materials. Birçok materyale sahip at physics lab. Fizik laboratuvarında. The lessons, dersler ne yapar arkadaşlar? At 4 p.m. 4 p.m'de yani saat 4'te finishes. Finish pardon. Çoğul the lessons finish arkadaşlar. The lessons finish at 4 p.m. She blah blah off on Friday, Saturday and Sunday. Cuma günü, cumartesi günü ve pazar günü she is off. Değil mi? Be fiili kullandık. Be artı off ifadesi tatilde olmak anlamı katıyor. Tatil olmak. Çalışmadığın gün yani. She blah blah shopping and blah blah to the gym. He, alışveriş yapar. Does shopping. Do shopping alışveriş yapmak. S takısı almış. And goes to the gym. Ve spor salonuna gider. Her whole day with her family. Bütün gününü ailesiyle geçirir. Spends. Harcar. Her son and husband. Oğlu ve eşi. Blah blah being in the nature. Sever. Şimdi arkadaşlar iki kişi değil mi artık? Bir son, iki husband. Artık bunlar they olmuş. They'de ben S takısı koymadım. They love being in the nature. So when the weather is nice. Doğada olmayı seviyorlar. Bu yüzden hava güzel olduğunda, burada when'in D'da bağlacı görevi arkadaşlar. Bağlaç görevi. Hava güzel olduğunda, when the weather is nice, they go trekking. Doğa yürüyüşüne giderler. Olay bu. Hadi bakalım. Correct the sentences according to the text. Güzel. Şimdi metne göre yine Eleanor'la ilgili metne göre iki tane metin okuduk. Birisi sadece birinci ağızdan, ikincisi üçüncü tekil kişi olarak anlatılmıştı bize. Burada neye dikkat edeceğiz? Cümlelerde hatalar var. Onları düzelteceğiz. Correct the sentences. Cümleleri düzeltin according to text. Metne göre. Eleanor lives near to her school. Near yakın demekti. Yakın mı yaşıyordu arkadaşlar? Tam tersine. Far. Eleanor lives far. Bunu sildik. Far yazdık arkadaşlar. Far, hatta to'yu da gidiyor. From her school. Eleanor lives far from her school. She wakes up late on work days. Çalışma günlerinde late, geç vakte kadar De uyanır. Wake up. Wakes up, uyanır. Hayır. Late değil. Early olacaktı arkadaşlar. Early. 6.30'da mı kalkıyordu? Erken kalkıyordu. Early olacak. She spends most of her time. Zamanın çoğunu harcar. In the staff room. Staff room arkadaşlar öğretmen odası, öğretmenler odasıdır. Onlar personel odası diyorlar. Staff room'u çizdik. Arkadaşlar ne olacak burası? Physics lab. She's off on Monday. Monday. Tatilli, be off. Monday değil arkadaşlar. Friday, Saturday and Sunday. Cuma, cumartesi, pazar. 3 gün tatilde. When the weather is nice, they have a picnic. Piknik mi yaparlar? Hayır. Go trekking. Hava güzel olduğunda doğa yürüyüşüne giderler. Evet, bakalım arkadaşlarım şöyle aynen. Complete the sentences using the verbs in brackets. Parantez içindeki fiillere göre boşluklar doldurun. Be careful about the forms of the sentence. Yani cümlenin yapısından emin olun. I blah blah action movies, but my brother disliked them. I love. Arkadaşlar I'da love kullanılır. Dislikes olacak. Erkek kardeşim hoşlanmaz. My brother yerine he yazamaz mıyım? Where come? She'de does kullanıyorduk arkadaşlar. S takısını come değil. Come'dan S takısı nereye gidiyordu? Do'ya gidiyor. Where does she come from? Nereden geliyor? Evet. I blah blah work at a car company. Company şirket demek arkadaşlar. Ben bir araba şirketinde çalışıyorum. I work. I am. Be fiili verilmiş. Be fiili arkadaşlar am, is ya da are olacaktı present zamanlarda. Burada da simple present'ta am oluyor I'da. The shopping mall at 9 a.m. and blah blah at 9 p.m. Sabah 9'da açılır, akşam 9'da kapanır. The shopping mall opens. Tekil bir varlık. It arkadaşlar bu. And closes. Ve kapanır. Devam edelim. You olduğu için arkadaşlar ve soru yapısı başta do olması lazım. Do you listen? Sen dinler misin? Rap music. Rap müzik dinler misin? What time? Saat kaçta? You olduğu için do kullanacağız. Go to bed. Go to bed yatağa gitmek, uyumak anlamına geliyor. On weekdays. Weekdays hafta içi günler. Hafta içi günler. Hafta içi günler saat kaçta yatağa gidersin? Olumsuz varmış arkadaşlar. Not. I blah blah in the city. Ben bu şehirde yaşamıyorum. I don't live. Ben yaşamıyorum bu şehirde. I am be vermiş çünkü just a tourist. Sadece bir turistim. My father. My father arkadaşlar he olduğu için biz burada does kullanacağız. Work'teki Doesn't work. Work'teki S takısı nereye gitti? Do'ya gitti. Ayrı koymaları lazım tabii bunların. He is retired. O emekli. Evet arkadaşlar. Simple Present Tense ile ilgili egzersizler çözdük. Dördüncü videomuzda görüşmek üzere.